Kalplerinizin haşyet duyacağı an gelmedi mi? Resulullah bir dağın üzerine ayak basıyor. Dağ zelzeleye geliyor. Ya Resulallah, benim üzerimdeyken sana bir şey olursa Allah beni helak eder. Kalbin dağdan da mı taştan da mı katı be adam? Eriyeceğin vakit gelmedi mi? İşine yaramayacak niye bu işlere takılıyorsun? Saçma sapan nerede küçük mesele var takılıyorsun? Bir adamın imanı olmazsa akıbeti sonsuz cehennem. Ürkütmüyor mu Seydi abi? Evden çıkarttırmıyor mu hala? Kuru lafız be. Daha 5 vakit namazı olmayan var burada. Düğüne davet gibi. Oğlum namaz niye yok? Nasıl olacak abi bu iş? Ben soruyorum. Sorun siz de etrafınıza sorun. Nerede sorun? Kabri mi tam bilmiyoruz? Dur ben anlatayım kabri. Böyle en çok susadığın günü hatırla. Ramazan'da böyle cayır cayır için yanıyor. Onu 1 milyonla çarp. Cehennemin dibinde susayacaksın. Sana irin verecekler. İrin, iltihap. Diyeceksin ki kabir sıktı, çok daraldım. Zincir daha çok sıkıp bedenin daha çok genişleyecek. Seni şurada alsam, 200 yıl yaşatsam, her yerini ince ince paramparça etsem, bütün sevdiklerine, karşında en pis işkenceleri etsem ve bunu sana seyrettirsem, cehennemin çay molası değil. Kime külhan beylik ediyorsun? Sanki kulluk emir değil de lütuf edilmiş. Neden bu KPSS Allah'ın önüne geçiyor Gökhan? Niye bu kızlar buralara gelmeyi engelliyor? Cehennemde yanmana değecek bir haram sevdan mı var? Kabri mi hissedemedin? Böyle bir kabirde sadece Allah yardım edebilir.